Ucuz bir ülke. Yani tercih etme sebeplerinden bir tanesi burası oldu. Hele dil eğitimi için ucuzluk konusunda buradan ucuz bilmiyorum İngilizce konusunda. Çünkü yemek en büyük sıkıntı belki de burada ama burada 10-15'e çok iyi rezidans dairelerinde o 1+1 dediğimiz veya Amerikan mutfak normal bir daireyi kiralayabiliyorsun. Yani yüksek lisans için özellikle İslam iktisadı burada çok yüksek noktada. Çünkü her yerde İslami banka var burada. Finans sistemleri İslami finans üzerine kurulu. Burada kanunsuzluk gibi bir şey yok. Kiralar yüksek değil. Arabalar pahalı. Arabalar çok ucuz Türkiye'ye göre. İnsanlar belki çok para kazanmıyorlar ama ya burada güzel hayat sürüyorlar.
Evet, şu anda Malezya'nın Kuala Lumpur yani başkentindeyiz. Başkentindeki hangi bölgedeyiz şu anda?
This here. Oh. Putrajaya yakınız.
Putrajaya.
Biraz.
Kimle beraberiz?
Benim ismim Muhammet Talha. Soyadım Duman. Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi. Hazırlık sınıfını bu yıl bitirdim. Kendimde bir eksiklik olduğunu hissettim. B1 seviye mezun olmuştum hazırlıktan ama hani bunun üzerine nasıl koyabilirim diye düşündüm. İşte farklı ülkeleri düşündüm. İngiltere olabilir mi? Güney Afrika olabilir mi? İşte Avustralya'da bir yıllık bazı programlar var, onlar olabilir mi? Ama hani en iyisi o zaman içinde daha önceden bir arkadaşım gelmişti. Onun vasıtasıyla burayı biraz öğrendim. Malezya'yı daha uygun gördüm. Çünkü hem bir Müslüman ülke başta ve oturmuş bir sistemleri var. Güney Afrika'da mesela başkent harici diğer şehirleri biraz tehlikeli olduğunu söylediler bana. Ama burada öyle bir sıkıntı yok. Burada kanunsuzluk gibi bir şey yok. Buranın sistemi çok iyi gerçekten. O yüzden burayı seçtim, burayı tercih ettim. Yaklaşık da 2 aylık bir kurs kaydoldum buraya gelip. Kursu falan da biraz kendim buldum. Arkadaşımın gittiği yer de vardı. Orayı beğenmedim. Başka bir yere baktım. Kendim araştırdım biraz. Ve hani ilk geldiğim zaman biraz korkuyordum ne yapacağım falan diye ama çok hızlı gelişti her şey. İşte insan bir şekilde yolunu buluyor. İşte burada yaşayan Türkler falan vardı. Sağ olsunlar yardımcı oldular. İşte üniversiteden hocalar falan birkaç tanesiyle iletişime geçtim. Ama işte insan bir yere gelince önü açılıyor yani o şekilde.
Burayı keşfedişim bir arkadaşım vasıtasıyla oldu dedin.
Hı hı.
Daha sonra buraya ilk geldin. Ya 2 aylık bir süreç kalacaktın değil mi?
Hı hı.
Yani <clears throat> normalde o süreyi Türkiye'de veya bir dil kursuna giderek de geçirebilirdin ama sen Malezya'ya bir şekilde geldin. Neler hissettin? Yani bu süreci de bahsedebilirsin.
Ya tabii ki ya istesem Türkiye'de de bir dil okuluna gidebilirdim ama ya dil okulunda biraz amaç hocanın anlattığı değil de senin arkadaşlarınla ne konuştuğuna bakıyor. İşte burada mesela öğrenci yurtları var böyle kursların. Akşam bazen arkadaşlarım oraya çağırıyorlar. Yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Farklı bir ülkede olmanın çok avantajını gördüm. İşte biraz da kurs, biraz international bir okul. Diğer ülkelerden, Kore'den, Japonya'dan, Çin'den çok öğrenci geliyor.
Güvenlik olarak nasıl?
Şimdi burada suç işleyenlere yüksek yaptırımlar olduğu için yani biraz da şeriatın etkisi bu. Yani o düzeni sağlamış ülkede bir suç yani insanlar mesela kanun dışı diyeceğimiz bazı hareketler falan oluşabiliyor ülkede ama bunun Bireysel etkisi sana hiçbir şekilde yansımıyor. Yani senin üzerine bir etki yok. Kişi yaparsa kendisi kendi üzerinde bu etkinin sonuçlarını görüyor. Ve hani zaten güvenlik konusunda yani neredeyse şehir merkezinde her yerde bir polis aracı görebilirsiniz. Haricinde de sitelerin girişinde vesaire çok güvenlik önlemi var. İşte bazı böyle karışık mahalleleri, hani bizim için İstanbul Esenyurt gibi diyoruz ya, öyle yerleri de var ama oralarda da böyle oluyor. Ya ben burada hiç ne bir kaza gördüm, 2 aydır buradayım. Ne bir kavga dövüş gördüm. Ne bir lokantada birinin tartışması, hiç öyle bir şey görmedim. Yani insanlar da biraz anlayışlılar. Özellikle Kuala Lumpur'da çok insan geldiği için. Hani o konuda insanların içi rahat yani bu sisteme oturtmuşlar.
Peki üniversite anlamında bazı <clears throat> özel üniversitelerin hem ücretlerinden hem de genel olarak derslerin durumundan bahsedebilirsin.
Hı hı.
Hatta dün bir şey duymuştum.
Hı hı.
Dünyanın en iyi 30. üniversitesiymiş sanırım. Burada bir tane üniversite.
Georgetown Üniversitesi herhalde.
Olabilir, bilmiyorum.
Evet, alan olarak en büyük üniversitelerden birisiymiş diye buldum. Penang Island'da. Ada üzerinde üniversitenin bir yerleşkesi var. Yeri güzel. Hani insanların geldiği, yani insanlar buraya okumak için de geliyor. Çünkü eğitim masrafları da düşük. Yani çok Arap arkadaşım da var buraya gelip şimdi yazın gelmiş mesela. 3 ay İngilizce kursuna geliyor. Sonra burada üniversiteye başlayacak. O aldığı İngilizceyle. İngilizce olarak görecek zaten derslerini. Türkmenistan'dan, Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan çok insan gördüm. Öyle üniversite okumaya falan gelmiş buraya yine aynı şekilde. Yani Türkiye Cumhuriyetlerden de gelen insanlar var. Yani demek ki burası gelinebilir, yaşanılabilir bir yer. Bir de burada şöyle de bir sistem var. Yani insanlar belki çok para kazanmıyorlar ama ya burada güzel hayat sürüyorlar. Yani ülke olarak oturttuğu için bazı şeyleri onun artılarını görüyorsunuz.
Peki diyelim birisi bu videoyu izledi.
Hı hı.
Sence Malezya'ya gelmesi için ya ben 3 sebep sayabilirim. Bunlar dediğin şeyler ne olabilir?
Evet, sayalım. Birinci sebep Türkiye'ye göre ya bu biraz denge değişiyor biraz bizim ülkemizde para biriminin değeri düştükçe ama yine de ucuz bir ülke. Yaşamak için, dışarıda bir şey yemek için falan ucuz bir ülke. Vergilerin de düşük olmasıyla biraz da alakalı bu. Ucuz bir ülke. Yani tercih etme sebeplerinden bir tanesi burası oldu. Hele dil eğitimi için ucuzluk konusunda buradan ucuz bilmiyorum İngilizce konusunda. Çünkü Güney Afrika belki biraz yarışabilir ama az önce söylediğim sıkıntılar var orada. İngiltere, yani buraya gelmek yerine İngiltere'ye gidersen 2x veya 3x masrafla kesinlikle karşılaşırsın. Ama burada öyle bir durum yok. Biraz daha ucuz. Yani ikinci sebep olarak birinci sebep mi demiştik? Onu sayabilirim. Haricinde insanları sakin insanlar. Burada üç tane farklı millet. Çinli bir etnik grup var burada. Hindistanlı bir etnik grup var. Bir de Müslüman Malay dediğimiz etnik grup var. Beraber yaşıyorlar. Beraber o ortamı kurmuşlar.
Kendi içlerinde herkesin kendi bir hukuk sistemi var ve bunu devam ettirebiliyorlar, sürdürebiliyorlar. Tabii merkezde Müslümanlar olmak üzere Malezya'da. Bu yüzden bu da güzel bir sistem. Yani farklı topluluklara zaten açıklar. Farklı görüşlere, farklı insanlara. Yani insanların kafasında şeriat ülkesi dediğimiz zaman hani öyle gelen yani görüntüler burada yok. Burada bazı teknolojik gelişmeler, işte şehir içi sistemler hatta belki de Türkiye'nin de üzerinde. O yüzden güzel olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Haricinde son eklemem gereken bir şey olursa dil okulları konusunda da biraz hani kendini geliştirmeye başlamış burası. İşte Güney Afrika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan hocalar vardı bizim şeyde.
Hı.
İngiltere'den yoktu ama mesela online olarak da İngiltere'den hocalarımız vardı. Onlar online ders veriyordu. O şekilde o yüzden onun da iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki <clears throat> bir daha olsa bir daha gelir misin? Ya da daha önceden olsa üniversiteye burada başlayabilirdim gibi bir düşüncen olur muydu sence?
Hı hı. Düşüncem var mı? Şöyle abi, söylemek gerekirse çok isterdim. Yani ben yeni girdim yani bir sene, 1,5 sene oldu üniversiteye gireli. Türkiye'de sınava çalışaraktan girdim üniversiteye. Ama burada insanlar zaten bugün de konuşulmuştu. 70-80 bin Türk lirası buradaki en kötü üniversite başlıyor. Oradan yukarıya doğru çıkıyor. Yani arkadaşlar da biliyorlardır Türkiye'de hani 300 bin 400 bin en kötü üniversite artık yıllık ücretleri. Yani düşündüğümüz zaman burası o konuda bile ucuz üniversite konusunda. Yani o yüzden iyi bir üniversiteye gideceğim diyen bir insan burada hani 4000 5000 dolara yıllık ilk sene biraz yüksek oluyor. Sonraki yıllar düşmeye başlıyor masraflarınız. Üniversite, sadece üniversite için söylüyorum. Burada üniversite okuyabilir.
Peki Malezya'ya geldin, Kuala Lumpur'da yaşadın.
Hı hı.
Buradan başka bir yerlere de gittin mi?
Hı hı.
Oralar nasıl? Mesela Kuala Lumpur'un evet yüksek gökdelenleri olan işte hatta Petronas'la meşhur bir yer zaten.
Hı hı.
Hani Petronas zaten o sembolü görünce direkt burası geliyor.
Hı hı. Akla Kuala Lumpur geliyor. Hı hı.
Turistler kimisi sadece orayı fotoğrafını çekip gidiyor buradan gibi yani aktarma süreleri varsa.
Hı hı.
Şöyle düşündüğünde diğer şehirlerin olayları nasıl mesela hani çok mu köy yoksa hani ne gördün yani?
Hı hı. Yani Kuala Lumpur'da ya sanırım bütün AVM'leri bile gezdim herhalde. Çok gezme fırsatım oldu. Boş zaman okuldan sonra çok boş zamanım vardı. Bazen arkadaşlarımla, bazen tek. Hem ülke görmek için biraz da hani o market gezme vardır ya bir başka bir ülkeye gezersin. Burada öyle çok AVM var. Çünkü biraz havalar 6 aya kadar sıcak olduğu için burada insanlar çok böyle AVM arıyorlar. Hani o air condition arıyor yani burada insan klima arıyorlar.
Evet, evet.
İşte ondan dolayı burada biraz genel başkentte o durum var. Ama haricinde Malaka'ya gitmiştim. Orası da eski Hollanda limanı gibi bir yer. Yani Hollandalılardan kalma bazı tarihsel yapılar var. Bugün de bir Malezyalı ile konuşmuştuk takside gelirken. Zaten Malaka dedi historical bir şehirdi yani zaten dedi orası.
Hı, tarih.
Daha çok tarihsel şeyler. Zaten onu gezmeye gitmiştim ben de. Bir gece orada da kaldım. İşte Penang Island az önce söylediğim adaya gitmiştim. Oraya ben yüzmek için gittim ama çok tavsiye etmiyorlarmış yüzmek için. Daha çok yemeğe gidiyoruz demişlerdi bana oraya. Yakın diye orayı tercih ettim. Bir de Kedah'a gittim. O da Tayland sınırına kalıyor. Orada da işte bir gece kadar kaldım. Orası daha çok yeşil ve orası biraz daha Böyle bir Anadolu şehri izlenimi veriyor. Biraz daha yeşil bir Anadolu şehri izlenimi veriyor. Genelde buraları gezdim.
Eyvallah. Peki yemek kültürü olarak nasıl gördün burayı?
Yemek en büyük sıkıntı belki de burada ama yani bir insanın bir aydan sonra alıştığını düşünüyorum buradaki yemeklere. Zaten gittiğiniz zaman bir buranın yerel Malezya lokantasına pilav zaten aşağı yukarı aynı. Çok aşırı fark etmiyor. Bazı pilav türleri var. Acılı pilavları falan onlar biraz fark ediyor. Ama haricinde tavuktur şeydir. İnsan bir süreden sonra alışıyor. Yani ben çok hani nadir yiyorum. İşte bazı şeyleri bize benziyor.
Hı hı.
Yani çok nadir de olsa. İşte burada bazı Müslüman Çin lokantası, Doğu Türkistan lokantaları falan da var. Türk lokantası da var. Yani o konuda da yani evinize yakın bir yerde Türk lokantası varsa 4-5 tane Türk lokantası biliyorum burada. İşte Arap lokantaları bize biraz daha yakın. Özellikle yani bir Arap lokantasına gittiğiniz zaman bir Türk yemeği çok rahatlıkla bir kebap bir şey söyleyebiliyorsunuz.
Hmm.
Onun rahatlığı var yani ülkede. Şavarmacılar, dönerciler falan çok meşhur. Yani aslında insan aç kalmaz. Yani yeter ki sen düşün yani şuraya gideyim burada yiyeyim de.
Hı hı. Peki öğrenci olarak sence mesela sen şimdi sonuçta Türkiye'ye döneceksin artık, orada yaşayacaksın.
O şekilde. Hı hı.
Burada en azından 2 ay kaldın ama şöyle baktığında ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Mesela elbette kıyaslıyorsun, arkadaşlarını anlatıyorsun, aileni anlatıyorsun.
Şey var. Aynen öyle.
Ne gördün yani, hani zaten aslında ekonomik anlamda iyi olduğunu söyledin ama böyle bir kıyaslama yaptığında nasıl bir şey diyebilirsin?
Hı hı. Abi şöyle söylerim. Yani o konularda, o kalemlerde özellikle burada Malezyalı arkadaşlarla falan konuştuğumuz zaman ya işte diyorum mesela bir bizde bir artı bir ev kiralayacak bir öğrenci işte atıyorum 15 binden falan başlıyorsa şu an hani büyük bir şehirde ev kiraları ki öyledir diye tahmin ediyorum.
En az 20-25 en az.
En az 20-25 hani biz iyimser düşünelim. Burada 10-15'e çok iyi rezidans dairelerinde o 1+1 dediğimiz veya Amerikan mutfak normal bir daireyi kiralayabiliyorsun.
Hmm. Hı hı.
Yani aradaki makası o şekilde söylemiş olayım.
Hı hı.
Yani yaşama konusunda yani o az önce söylediğim hani insanlar az kazanıyor ama iyi yaşıyor'yu oradan dolayı söylüyorum. Yani kiralar yüksek değil, arabalar pahalı, arabalar çok ucuz Türkiye'ye göre.
Hmm.
İşte bir insan 200-300 bin TL'ye çok güzel bir araba alabilir burada. Hani yüksek model, 20 model civarında.
Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak burada kalabileceğimiz bir sınır var mı? Onu öğrendin mi?
Onunla alakalı tam bilgim yok ama üniversite öğrencisi olarak buraya geldiğiniz zaman araba alma konusunda sanırım hani o konuda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Hı hı. Ya mesela ailecek gelecek olsan.
Ama hı hı, oturum konusunda biraz sıkıntı yaşatan bir ülke. Onu biliyorum. Çünkü burada bir dönerci abiyle tanışmıştım. Buradan evlilik yapmış. 20. yılın sonunda buradan vatandaşlık aldı. Oturumu varmış ama düzenli olarak yeniliyormuş.
Hı hı.
Öyle bir durum var. Yani onun için biraz o konuda sıkıntı yaşayabilir insanlar. Ama yine eğitim açısından burası çok rahat yaşanabilecek bir ülke.
Ya yüksek lisans, doktora vesaire yapmak için buraya gelebilirler. Gelmek mantıklı mıdır?
Hı. Şimdi ben lisans öğrencisi olduğum için çok aşırı hani o konularla alakalı bilgim yok ama lisans için yani yüksek lisans için özellikle İslam iktisadı burada çok yüksek noktada.
Ona da. Hmm.
Çünkü her yerde İslami banka var burada. Finans sistemleri İslami finans üzerine kurulu ve bizim Türkiye'deki büyük markalar dediğimiz büyük İslami bankalar burayla ortak çalışıyorlar bazıları. Yani ortak girişimleri var vesaire vesaire. Onun için de iyi bir kurum.
Ama sen şunu dedin sanki, Burada olayı çok iyi çözmüşler dedin.
Yer.
Yani Türkiye ile mi kıyasladın bilmiyorum. Genel olarak başka ülkelerle mi kıyasladın ama hani İslami anlamda bankacılık nasıl olmalı kısmını çok iyi halletmişler dedi.
Hı hı. Hı. Ya çünkü sonuç olarak şeriat ülkesi olduğu için bir sistem kuracaklarsa şeriat üzerinden kurmaları lazım ve sistemi bildiğiniz üzere şeriat kurulmuş ve onun üzerine artık yeni fikirler düşünüyorlar veya işte geliştirmeler yapıyorlar ama sonuç olarak sistem belli, yapması gereken şey belli.
Hı hı.
Hani bir değişiklik yok sürekli.
Hı hı.
Bence onun faydasını görüyorlar yani insanlar.
Hı hı.
Genel olarak onu söylemiş olayım.
Ama teşekkürler.
Farklı bir şey görürsek.
Yani bize verdiğin bilgilerden dolayı belki biri gelip burada dil öğrenmek ister.
Hı hı. Rica ederim. Hı hı.
Birine belki faydamız olur. Ki burada insanlar gerçekten sıcakkanlı yaklaşıyor. Asya ülkesi insanlarının vermiş olduğu o yakınlık hissediliyor yani.
Buradaki Türklerde de yani çok Türk yok zaten. 300 civarında Türk varmış. Bu 200 artıp 200 kadar azalabiliyormuş yani. Buradaki Türkler de birbirleriyle bir WhatsApp grupları falan haberdarlar. Haftalık halı saha falan toplanıyorlar. Yani aynen burada da o sistemi kurmuşlar.
Vay be.
Bazen konsolosluk resepsiyon falan veriyormuş. Yani o konuda da farklı bir ülkede olduğunuz zaman belki de daha çok hissediyorsunuz Türk vatandaşı olduğunuzu.
Hmm, doğru.
Evet.
Doğru.
Onu demiş olup bitirmiş olayım.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Ne demek.